Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün baharlık örgülerde kullanabileceğiniz yeni bir tığ işi modeliyle tekrar birlikteyiz. Modelimi orta kalınlıkta bir bebe ipiyle çalıştım ve 3 numaralı tığ kullandım. Burası da modelimin arka yüzü. İki sıradan oluşan bir model. Her türlü kalınlıkta iple çalışabileceğiniz oldukça yapımı kolay bir model. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Başlangıç için zincir çekerek örgüme başlıyorum. Şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmek için herhangi bir Facebook hesabına ihtiyacınız yok. Google'a yazarak yaptığım paylaşımlarımı buradan takip edebilirsiniz. Zincirimi çektim. Daha sonra elimle tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Başlangıç noktasına batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yanına devam ediyorum. Bu şekilde yan yana tam 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Ve buraya sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. zincire batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Her zincire bir defa batarak yan yana 4 tane üçlü trabzanımı bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar 3 tane zincir. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Ve buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Yan yana tam 4 tane üçlü trabzan yapıyorum.
İlk sırayı bu şekilde istediğiniz uzunluğa kadar aynı örerek devam ediyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Trabzanlı bölümün en sonundaki trabzanın tepesine batarak buraya sık iğne örer gibi bir delik oluşturuyorum. Tekrar 6 zincir. Delikli bölümü atlıyorum. Trabzanlı bölümün ilk başına batarak buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Bu sırada hep 6 tane zincir çekiyorum. Trabzanlı bölümün en sonuna batıyorum ve buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. 6 zincir çekiyorum. Daima bu trabzanlı bölümün önce başlangıcına sonra başına sonuna tutturaraktan gördüğünüz gibi bakın bu bir sıra delik oluşturuyorum. Tekrar 6 zincir ve en son bölüme batıyorum. Buraya sabitliyorum. 4 zincir çekiyorum ve ilk sırada yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Herhangi bir kaydırma yapmadan aynı şekilde modelim üst üste gelecek şekilde devam ediyorum. Buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Arada kalan deliğimin tam orta kısmına batarak buraya sabitliyorum. Sık iğne örer gibi sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. Trabzanlarımın üzerindeki bölüme aynı şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Yan taraftaki deliğin tam orta kısmındaki zincire batarak buraya zincirimi tutturuyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve son bölüme geçerek aynı şekilde 4 tane trabzanım yapıyorum. Burada hızlanmak istiyorum. Çünkü hep aynı işlemler yapılıyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir model.
Aynı şekilde sırayı tamamladık. 6 zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Trabzanlı bölümün en sonundaki trabzana batarak zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar 6 zincir. Trabzanlı bölümün ilk birinci trabzanına batıyorum ve sabitliyorum. Tekrar 6 zincir. En sondaki trabzana batıyorum ve buraya sabitliyorum. Bu sırada hep 6 tane zincir çekiyorum ve bir sıra delikler oluşturuyorum. Son boşluğuna giriyorum ve buraya tutturuyorum. 4 zincir çekerek örgümü çeviriyorum ve aynı şekilde trabzanların üzerine trabzanlar gelecek. Delikli bölümün üzerine de delikli bölümler gelecek şekilde örmeye devam ediyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.